Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine mutfakta bir video çekeceğim sizlere. Ee, en sevdiğim ıslak kek tarifini e, vereceğim. Ee, burada bütün malzemeleri gösterip ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sizlere. Ee, ben bu tarifi yıllardır yapıyorum. Tam anlamıyla böyle e, çok fazla yapış yapış bir ıslak kek değil. Brownie tadında bir ıslak kek. Ben daha çok seviyorum bu şekilde ve asla yumurta tadı gelmiyor. Ee, çok lezzetli. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. bir buçuk su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı süt, üç yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, yirmi beş gram yani yaklaşık iki yemek kaşığı tepeleme bir şekilde kakao, iki su bardağı un, bir paket şekerli vanil, bir paket de hamur kabartma tozu, bir bardağım da sosu için, ıslatmak için bir bardak gerekecek, onun için ayırdım. Şimdi öncelikle iyice kokusu çıkması için şekerimizi ve yumurtalarımızı döküyoruz. Şimdi güzelce çırpacağız bu karışımımızı. Tamam, şimdi diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Sütümüzü ekledim. Yağ. Yağımızı da ekledik. Şimdi bunları biraz daha çırpıp e, kakaosunu ekleyeceğim. Kakaosunu da ekledikten sonra e, ıslak kekin üzerine ekleyeceğim e, sıvı katmanı ayıracağım bir bardak. yirmi beş gram kakaomu da ekledim. Şimdi bu sıvı karışımımdan bir bardak alacağım ve onu e, yaklaşık bir buçuk iki bardak sütle e, ocakta kaynatacağım. Tamam. Şimdi diğer malzemeleri devam edebiliriz. Şimdi sıra geldi unumuzu katmaya. iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Üzerine bir paket hamur kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilya. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Etrafa biraz sıçramasın diye şöyle biraz karıştırdım.
Kek harcımı hazırladım. Şimdi ben borcama koyacağım. Borcamın da şöyle boyutunu göstereyim. Normalde orijinal tarifte aldığım yerde dikdörtgen büyük borcamda yapılıyor. Ben de normalde onda yapıyordum ama bu sefer biraz daha böyle soslu ve kabarık istediğimden o yüzden bu seferlik bunda deneyeceğim. Ben de bu borcamda ilk defa deneyeceğim ama tarif yüzde yüz tuttuğu için bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Siz isterseniz büyük borcamda da yapabilirsiniz. Bunda da yapabilirsiniz. Tepside de yapabilirsiniz. Her şekilde tarif tutuyor yani kesinlikle. Şimdi öncelikle borcamı yağlıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yağ koydum. Bunu güzelce her yerine yapışmaması için yedireceğim. Şimdi kekimi döküyorum. Sıvı olmasından korkmayın. Bu şekilde oluyor. Daha sonrasında kabardığında ve içinin ne kadar güzel olduğunu gördüğünde siz de bana hak vereceksiniz. Normalde yüz yetmiş derecede otuz otuz beş dakika kadar pişiyor. Ama benim fırınım biraz daha yüksek ısıda pişirdiği için ben yaklaşık iki yüz derecede otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Siz de kendi fırınınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi fırınımı ısıttım. Tatlımı koyacağım. Piştikten sonrasında sosunu dökme aşamasında tekrardan göstereceğim sizlere. Kekimiz şu anda fırında. O sırada ben de E, ayırdığım karışımı küçük bir tencereye döküyorum. Daha sonrasında bir buçuk su bardağı süt ekleyeceğim üzerine. Bir su bardağını böyle ekledim. Yarımı da şuradan ekleyeyim. Sosuyla karışmış olsun. Ben biraz daha kıvamlı sevdiğim için bir buçuk su bardağından biraz daha fazla ekledim. Hafif biraz daha ıslak olsun diye. Şimdi bunu güzelce bir taşım kaynatacağım.
Evet, şu an videodayız.
İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. En kısıkta kaynayan şey bildiğiniz taştı ya her yere. Of.
Bir bir taşım derken gerçekten biraz taşırmaktan mı bahsediyordun?
Sosum gitti. Hayır ya, ondan bahsetmiyordum. Neyse, olduğu kadar artık kaynamaya başlamıştır.
Dökeceğiz artık, ne yapalım? Sosum hazır şimdi. Ee, kekim de oluyor. Kek olduktan sonrasında e, sıcakken yani beş dakika falan bir bekleyin. Hani ocağa şeyden aldıktan sonra fırından. beş dakika sonrasında e, dilimleyip sosu güzelce her yerine gezdirin. Normalde bir iki saat üç saat bekleme süresi e, veriliyor hani iyice çekmesi için ama ben dayanamıyorum tabii, hemen yiyorum bir beş on dakika sonrasında. E, deneme aşaması da göstereceğiz zaten size.
Hı hı.
otuz dakika oldu. Bakın bayağı bir kabardı. Testimizi de yapalım. Evet, olmuş. Böyle ısısında beklesin istiyorum. Birazcık böyle dursun. Daha sonrasında çıkartıp dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra da sosunu dökeceğiz. Kekimizi şimdi fırından çıkardık. Ben bir yandan da şunu tutayım. Biraz daha sıcak. Şimdi e, ilk ılıklığında dilimleyeceğim. Daha sonrasında da e, sosunu dökeceğim. Şimdi sosumu her yere boşaltıyorum. Bu böyle iyice emecek. Emdikten sonra da afiyetle yiyeceğiz. Ee, yaklaşık bu e, normalde iki saat beklenmesi gerekiyor. Ama iki saat e, çok fazla ben sabredemiyorum açıkçası. Çok sevdiğim için hani direkt yemek istiyorum. Yani yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonrasında birazcık böyle emmeye başladığında yemeye başlayacağız. E, tabağa aldığımda duruşunu da sizlere göstereceğim zaten. Tadını da yapacağız birlikte. Şimdi tadım aşamasına geldik. En sevdiğim kısım. E, keki tabağa alıp hemen deneyeceğim. Evet, kekimizi şöyle göstereyim. Normalde biraz daha böyle tarifi e, brownie kıvamında oluyor. Biraz hafif böyle altı kuru üstü ıslak oluyor. Ama ben bu sefer borcamını daha küçük tuttum ve sosunu biraz daha fazla tuttum. O yüzden her yeri ıslandı. Bu tamamen ıslak kek oldu. Şimdi tadına bakıyoruz. Ve dokusunu da gösterelim. Hmm. Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Bir dahakine hep bu borcamda yapacağım. Neden? Ay, yemeğe daldım. <laughs> Bir dahakine kesinlikle hep bu borcamda yapacağım. Dediğim gibi normalde yıllardır yaptığım bir tarif ama hep böyle büyük borcamda yapıyorum. Keki daha ince oluyor ve sosu biraz daha kuru oluyordu. O, o şekilde de çok güzel. Ağır olmuyor. Ama böyle de tam anlamıyla ıslak kek olmuş. Efsane. Çayımız hazır. Hemen yemeğe devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.